Sevgili vatandaşlarım, Allah'ın izin ve inayetiyle bu lanet koronavirüsten bir an önce kurtulalım. Ve size koronavirüse karşı on dört kuralı tekrar açıklamak istiyoruz efendim. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın.
Aziz din kardeşlerim, soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranızda en az üç dört adım mesafe koyun. Sevgili vatandaşlarım, öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnu tek kullanımlık mendille kapatın. Mendil yoksa dirseğin iç kısmını kullanın.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
Efendim, ellerinizle ağzınıza, gözlerinize ve burnunuza dokunmayın. Sevgili vatandaşlarım, yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin veya erteleyin.
Efendim, yurt dışından dönüşte ilk on dört günü evinizde geçirin.
Aziz kardeşlerim, bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Kıyafetlerinizi altmış doksan derecede normal deterjanla yıkayın.
Kapı kolları, armatürler, lavabolar gibi sık sık kullandığınız yüzeyleri su ve sabun ve deterjanla her gün temizleyin.
Efendim, soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin. Maske takmadan da dışarı çıkmayın.
Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın.
Efendim, bol bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize binaenaleyh dikkat edin efendim. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Sevgili vatandaşlarım, unutmayın ki koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir. Sağlıcakla kalın efendim.